Her şeyin bir sınırı var. Utanç üzerine utanç ekleniyor.
Dedeciğim ama o da böyle olmasını istemiyordu.
İstemiyordu da günlerdir nasıl gözümün içine baka baka yalan söylüyor? Ben burada başçavuşun eşeği miyim? Sizi anlamaya çalışayım dedikçe iyice tepeme çıkıyorsunuz. Beni kötü yapmak için el ele veren sizsiniz.
Dedeciğim bak, iyice soğuk bastırdı. Üşüdünüz iyice. Hadi gidelim artık. Evde konuşuruz bunları, olur mu?
İyiyim ben böyle. Hem hırsız girdiği gece madem kocası varmış neden onun yanında değilmiş?
Galiba Levent'in kızı biraz sorun çıkarıyormuş.
Üstelik bir de mutsuz. Bu ancak babasını harcasın.
Üf, dedeciğim bak buz gibi oldu hava. Ya ne olur benim hatırım için. Tamam eve gitmek istemiyorsan bir yerlere gidip otururuz.
Hizanız şaştı büsbütün. Buna dur demek şart artık.
Hala! Hala! Hala nereye ya? Allah aşkına nereye?
Bırak Gümüş, gideyim.
Hala nereye gideceksin? Evin adı geçince bile kötü oluyorsun. Nasıl kalacaksın orada ha?
Gerekirse kalırım. Yıllarca kalmadım mı? Birçok gece de yalnız üstelik.
Hala ne olur yapma böyle ya. Lütfen yapma.
Ben ne yapıyorum ki Gümüş? Hiçbir şey yapmıyorum ben. Hayatıma bir türlü yön veremiyorum. Ne zaman bir adım atsam dünya başıma yıkılıyor.
Hala.
Neden hep böyle oluyor? Neden? Benim hiç mi mutlu olmaya hakkım yok?
Hala.
Hala ne olur sakin.
Bir sakin ol lütfen. İçeri geçelim konuşuruz gel.
Hadi hala ne olur.
Hele sen Mehmet.
Halacığım hadi.
Beni en iyi senin anlaman gerekmez mi? Babam Nihan'a da karşıydı ama vazgeçebildin mi sen ondan?
Geçmişi açmanın ne anlamı var şimdi hala?
Ya lütfen bağırmayın artık birbirinize. Hala lütfen ne olur.
Gülsün anne üzülme. Ben her zaman hepinizi anlamaya hak vermeye çalıştım. Keşke bir kerecik de olanlara benim gözümden bakabilseydiniz. Hadi oğlum.
Hala, Mehmet lütfen hala.
Ya hala bakar mısın?
Hiçbir yere gitmiyorsunuz. Sen neden emanetine sahip çıkmıyorsun efendi? Arkamdan işler çevriliyor, sen de çanak tutuyorsun. Ben senden bu ailenin reisi olmanı istedim, seyircisi değil.
Hiçbir şey demeyin. Ne olur herkes sakin olsun. Burnundan soluyor. Uzun zamandır hiç böyle görmemiştim. Üf, bir şey olacak diye ödüm kopuyor. Lütfen huyuna gidelim ha? Hadi. Herkes eve.
Hadi hala. Hadi lütfen. Hala.
Yavaş.
Ne oluyor kızım? Nereden geliyorsunuz hep beraber?
Yok bir şey anneciğim. Gel. Gel anneciğim gel.